Çınar kurabiye adam yaptı. Nasıl olmuş Çınar? Beğendin mi? Neresinden yedin be? Kafasından mı yedin? Hadi yapmaya devam et bakalım ya. Daha hamurum var. Bak. <laughs> Kafasını yedin gitti ya. Bak. Burada bir sürü kurabiye adam var. Hepsini Çınar yaptı biliyor musunuz? Bunlara da şekil vereceğiz daha. Gözleri olacak, ağızları olacak. Burada da var bir sürü. Değil mi Çınar? Ah Çınar. Yarısına kadar gel. Allah'ım ya. İki tane ayağı kaldı. <laughs> Çınar ya. Çok tatlı ama değil mi? Güzel olmuş. Ellerine sağlık Çınar. Ben çok beğen. Ne? Olmamış mı? Çınar sen yaptın ya. Beğenmedin mi?
Beğendim.
Seni var ya hep kandırıyorsun. Çınar ne yapıyorsun oğlum?
Niloya hasta olmuş, onu iğne yapıyor.
Ama dikkat et eline batmasın, tamam mı? Neresinden yapıyorsun iğneyi? Bacağından mı? Bacakları küçücük zaten oğlum. Allah. Neresi? <laughs> Ne yaptın oğlum? İyi ağlamıyor da. Sordun mu canı yanıyor muymuş?
Yanmıyor.
Sen hastaneye gidince sana nereden iğne yapıyorlar Çınar?
Kolundan.
Evet kolundan da yapıyorlar değil mi? Acıyor mu peki?
Acımıyor.
Acımıyor, sen ağlamıyorsun. Zaten iğnelerde...
Bir de sırtından.
Evet onlar iyileştirmek için zaten değil mi? O yüzden korkmamalıyız. Oh, bantla mı yapıştırıyorsun Çınar?
Hı hı.
Ama eline dikkat et bak. Tamam mı? Dikkatli dikkatli oyna. Bugün okula gitmedi Çınar Bey. Evde Nilo'yu iyileştiriyor. Değil mi Çınar?
Hı hı.
<laughs> İyileşti mi?
Hı hı. Ben kolundan da yaptım.
İyileşmedi mi? Kolundan da mı? O ne serdiğin yere?
Bir şey.
Ne o? Örtü mü seriyorsun?
Evet.
Niye?
Çünkü aşağıda yapayım yumuşaksın diye.
<laughs> Çınar ya. Arkadakiler de hasta mı? Onlar da mı sıra bekliyor yoksa?
Evet.
Onlara da mı iğne yapacaksın Çınar?
Evet.
Allah Çınar. Çınar bugün iğne günü herhalde. Herkese iğne yapıyorsun oğlum. <laughs> Niloya bak. <laughs> Islak mendilin bandını yapıştırmış ya. Çınar çok şaşkınsın annem ama çok tatlısın ya.
Şimdi götüne yapacağım.
Ne?
Götünü.
Ah. Çınar ya.
Götünü iğne
Dikkat et bak, eline falan batmasın. Bir de gerçekten iğneyi çıkartıyor, eline batacak oğlum. Allah'ım ya Rabbim ya. Nereden aldın sen o iğneyi ya? Niye aldın sen onu? Allah Allah.
Götüne de yapıştırayım.
Tamam, ellerine dikkat et.
Götüne de yapıştırdım.
Sen besleyeceksin, sen bebek bakıcısı değil misin? Sen besleyeceksin tabii. Ben mi besleyeceğim? Şu hale bak, hepsini yatırmışsın ayrı ayrı. Bak ağlıyorlar ama hepsi birden. Hadi besle onları artık. Oo, sen şimdiden böyle hemen su koyuverdin Çınar Bey. Öyle mi içiriyorsun? Ben sana öyle mi içirdim bebekken Çınar? Ah seni şaşkın Çınar. <laughs> Çok mu yoruldun sen? Bak ya, daha yeni başladın Çınar. Aa, aa, aa. Ne oldu Çınar? Çınar hayırdır? Yoruldun mu? Bayılıyor mu yoksa? Allah, bayıldı Çınar. Dur ben. Bak seni <laughs> kandırdı mı yine beni? Seni şaşkın Çınar, bak yine beni kandırdı. Çınar ben gidiyorum, tamam mı? Bak. <laughs> Çınar ben gidiyorum, sen evcilik oyna burada, tamam mı?
Tamam.
Ben abini almaya gideyim.
Tamam.
Durabilir misin burada?
Tamam.
<laughs> Nasıl tamam diyorsun o zaman? Sen burada oyun oyna işte. Bak köpüşün var, tombişin var, tavşanın var, Pamuk da orada. Pamuk niye arkası dönük bize?
Ama ben bunu
İyi tamam, hadi yatır. Nesquik'lerini yememişsin.
Yiyeceğim.
Hı, kıtır kıtır onu çok seviyorsun sen yemeği. Ne oldu?
Tarafını düzelteyim.
Neyi düzelteceksin? Ne oldu?
Kediyi.
Kedi, evet. Ne tarafa koyacaksın?
Düzelteceğim.
Şuraya koy bence. Evet. Çok güzel olur. Çınar. Çınar bir ses geldi. Çınar. Ses geldi. Ne sesi o?
Bakıyorum.
Çınar ne sesi o?
Kalkıyor.
Neden?
Bence kurabiye adam.
Ne?
Kurabiye adam.
Bakalım mı? Nereye bakacağız? Mutfağa bakalım.
Benim bakıyor.
<gasps> Nereye bakalım? Nereden geliyor?
Bizim adam da.
Hadi bakalım. Çınar, yavaş yavaş gideceğiz. Hadi yavaş yavaş git. Allah Allah. Ne oldu?
Orada.
Ne orada?
Kurabiye adam.
Kurabiye adam mı?
Evet.
Kurabiye adamın burada ne işi var? Nesquik'lerimi almaya geldi.
Evet.
Ne yapıyor peki?
Dans ediyor.
Dans mı ediyor?
Evet.
Ne yapacağız peki?
Bence bu
Aa Çınar.
Ben de orada bekledim.
Çınar, kurabiye adam, onu süt böyle verirsek o erir gider.
Evet.
Evet. Ama o sütü nereye koyacağız? Nereye koysak onu görür? Odana koyalım mı? Dur ben bir bakayım.
Ama da
Hayır hayır dur. Ben bir bakayım, tamam mı? Bekle. Çınar dur bak şimdi. Bakacağım, tamam mı? Bekle sen onu. Bekle. Bekle beni, bekle beni. Çok heyecanlandım. Ay Çınar. Orada dans ediyor, gördüm. Çınar şimdi ne yapacaksın? Nesquik'e mi dökeceksin onu? Sonra tabağı ona mı vereceğiz? Gider mi sonra? Yap bakalım.
İyi gider.
Erir gider. Yap bakalım. Allah! Yavaş da halıya dökeceksin. Yavaş yavaş yap, halıya gelmesin. Masada yapsana Çınar. Çınar Çınar. Şurada yap gel. Çınar şuraya getir. Şurada yap, şurada. Evet. Orada yap bakalım. Kim verecek onu?
Ben korkmam.
Sen korkmaz mısın? Tamam o zaman. Allah, bence yeterli. Hadi yeterli, koy biberonunu. Hazır mısın? Bak şimdi.
Gidiyor.
Bekle.
Canım.
Bekle, tamam mı? Çınar, arkası dönük ya. Yere koy. Hemen ama sessizce. Tamam mı? Hadi yavaş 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 yavaş.
Anne.
Çınar.
Kurabiye adam bu çekmiş.
Ne? Saçmalama, nasıl yapacak onu? Çınar şimdi verdik, bekleyeceğiz, tamam mı? Bakalım ne yapacak? Erir mi sence?
Evet.
Yiyecek onu, kutur kutur yiyecek. Oo, süt gelmiş. Bort diye eriyi verecek.
Evet.
Biz de ondan kurtulacağız vallahi. <laughs> Çınar.
Ve alacağız. Anne. Anne. Maskesini düşüreceğim.
Kurabiye adamın maskesi mi var? Tamam. O zaman şöyle yapalım. Ben bir bakayım, tamam mı? Ne yapıyor? Görmüş mü görmemiş mi? Ben bakıp geleceğim, tamam mı? Dur bakayım ne yapıyor şu anda. Ay çok heyecanlı. Çınar tabağı görmemiş daha, dans ediyor hala. Baksana. Gördü mü, dans ediyor hala. Tabağı görmemiş. Çınar gel be. Gel gel. Gel. Ne yapacağız biliyor musun? Kurabiye adam diye bağır buradan. Tabağı görür bence. Hazır mısın? Oraya kadar gitme, bizi görmesin. Buradan bağır. Bağır hadi.
Kurabiye adam.
Ah, duymuş mudur? Dur bakalım. Aa, tabak boş. Aa, kurabiye adam da yok. Hemen Çınar'a söylemeliyim. Çınar, tabak boş. Kurabiye adam da yok. Sen bağırdın ya.
Uyumuş mu?
Evet.
O zaman bunun maskesini dışarıda.
Dur dur. Dur şaşkın. Dur hadi. Allah, gördün mü?
Nerede?
Bilmiyorum ki. Nerede?
Bence bunun
Maskesi de erimiş mi acaba? Ay, o da erimiş. Tabağı al yerden. Oo, çok iyi akıl ettik Çınar ona süt koymakla. Aferin sana. Kurtulduk ondan.
Ben nereye gitmişti?
Başka yerlere gitmiştir o.
Evet.
Biz ondan kurtulduk.
Bence bu yüzden nereye gitmişti?
Ne?